Bunlar böyle işte şeyler yapıyor. Sanki hani böyle biz yasa dışı bir şey yapmışız gibi. Böyle bir rollenmiş, etmiş falan böyle bir tane. Bunlar böyle işte şeyler yapıyor. Sanki hani böyle biz yasa dışı bir şey yapmışız gibi. Böyle bir rollenmiş, etmiş falan böyle bir tane haberci, sözde haberci kendisi. Böyle tam böyle yayın açacağımız timinglere uyduruyor bir de. O benim patlattı bu arada. Ya olay etkileşimse veririz. Onda problem haberci, sözde haberci kendisi. Böyle tam böyle yayın açacağımız timinglere uyduruyor bir de. O benim patlattı bu arada. Ya olay etkileşimse veririz. Onda problem yok. Vallahi billahi. Ya bu haberi yapan bu arada biliyorsunuz Haskoğlu. Hani söyleyeyim de yani haberi yaptığı için söylüyorum. Kendisi çünkü dava üzerinden genel olarak yürüdüğü için problem yok. Vallahi billahi. Ya bu haberi yapan bu arada biliyorsunuz Haskoğlu. Hani söyleyeyim de yani haberi yaptığı için söylüyorum. Kendisi çünkü dava üzerinden genel olarak yürüdüğü için bazı yerlerde insanlar dava açarak bir şekilde bir şey yaptığı için. Bizi paylaşmış arkadaşlar. Biz böyle işte K-drop, M-drop işte normal kasa C bazı yerlerde insanlar dava açarak bir şekilde bir şey yaptığı için. Bizi paylaşmış arkadaşlar. Biz böyle işte K-drop, M-drop işte normal kasa CS'nin içinde kasa açarken falan da yapmış bir de. Şimdi birincisi videoda çok soru işaretleri var. Sen senin içinde kasa açarken falan da yapmış bir de. Şimdi birincisi videoda çok soru işaretleri var. Sen kimsin de mesela birilerini söylediğin zaman, uyardığın zaman işte onlar yapmayı falan bırakmış falan diyorsun. Ne alaka abi? E onlar yapmış olmuyor mu o zaman? Kimsin de mesela birilerini söylediğin zaman, uyardığın zaman işte onlar yapmayı falan bırakmış falan diyorsun. Ne alaka abi? E onlar yapmış olmuyor mu o zaman? Sana göre bu şeyse. Bir de sen zamanında bu Ekrem abiyle benim videomu koymuşsun ya. Telefonla falan görüşmüyor muydunuz siz? Sana göre bu şeyse. Bir de sen zamanında bu Ekrem abiyle benim videomu koymuşsun ya. Telefonla falan görüşmüyor muydunuz siz? Yok muydu bunlar? Takipleşiyorsunuz hala bir de zamanından. Yani açalım mı bunları da her şeyi? Bir de bana iftira atacaklar mı? Ya sen kimsin bir sana yok muydu bunlar? Takipleşiyorsunuz hala bir de zamanından. Yani açalım mı bunları da her şeyi? Bir de bana iftira atacaklar mı? Ya sen kimsin biz sana iftira atalım ya? Ne alaka oğlum? Zamanında Kike dedin işte burada kara para aklanıyor dedin. Zamanında. İftira atalım ya. Ne alaka oğlum?
Zamanında Kike dedin işte burada kara para aklanıyor dedin zamanında. Ondan sonra bir anda durdun. Sonra Twitch'e aynı şey dedin. Kumar dedin ondan sonra. Onlar kapatıldı durdun. Bunlar geldi. 14 Şubat'ta erişim engel. Ondan sonra bir anda durdun. Sonra Twitch'e aynı şey dedin. Kumar dedin ondan sonra. Onlar kapatıldı durdun. Bunlar geldi. 14 Şubat'ta erişim engeli geldi Keydrop'a. Yok burası bundan dolayı kapatıldı. Baba nereden biliyorsun kaynak göstermeden sana kim söyledi bunu yani ne oluyor? Tuna yani ben yine saygım geri geldi Keydrop'a. Yok burası bundan dolayı kapatıldı. Baba nereden biliyorsun kaynak göstermeden sana kim söyledi bunu yani ne oluyor? Tuna yani ben yine saygımı bozmayayım. Tuna abi hiç gelmiyorum zaten yani o anlamadım. Birini tut al öteki yani neydi o laf? Birini al ötekinin mi ötekinin bir şey mi yani o çok bozmayayım. Tuna abi hiç gelmiyorum zaten yani o anlamadım. Birini tut al öteki yani neydi o laf? Birini al ötekinin mi ötekinin bir şey mi yani o çok ayrı hocam bu. Ha bir de bu site zamanında kapanıp açılmadı mı chat? Bu kick zamanlarında. Ben mi yanlış ayrı hocam bu? Ha bir de bu site zamanında kapanıp açılmadı mı chat? Bu kick zamanlarında. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Al birini vur ötekini. Ha doğru. E tamam o zaman neden mesela bunlara değinilmiyorsunuz? Aynı sebepten dolayı zamanında da mesela şey yapmıştınız. Yanlış hatırlıyorum. Al birini vur ötekini. Ha doğru. E tamam o zaman neden mesela bunlara değinilmiyorsunuz? Aynı sebepten dolayı zamanında da mesela şey yapmıştınız. Onlar nasıl olacak? Ya da mesela çok derin olaylar, derin bilgiler de var mesela. Yani ne yapalım? Onlar nasıl olacak? Ya da mesela çok derin olaylar, derin bilgiler de var mesela. Yani ne yapalım yayınlarda bunları konuşup sürekli olarak şey mi tartışalım mesela? Ya sizin bir tane kadın senin nasıl bir tane kadın yayıncıyla konuştuğunu da az çok ben yayınlarda bunları konuşup sürekli olarak şey mi tartışalım mesela? Ya sizin bir tane kadın senin nasıl bir tane kadın yayıncıyla konuştuğunu da az çok ben zamanda atlı storylerden falan da biliyorum mesela. Şimdi isim de vermeyeyim. Burada onu zan altına bırakmayayım. Sen çok mu dört dörtlük insansın gelmişsin burada millete. Zamanda atlı storylerden falan da biliyorum mesela. Şimdi isim de vermeyeyim. Burada onu zan altına bırakmayayım. Sen çok mu dört dörtlük insansın gelmişsin burada millete bir şeylik taslıyorsun ya. Herkes amına koyayım dört dörtlük insan gelmişler birileri sürekli bir böyle bir şeylik taslıyorsun ya.
Herkes amına koyayım dört dörtlük insan gelmişler birileri sürekli bir böyle nasıl derler ben şeyim ben uyum. E tamam o zaman hadi gelin şeyi de tartışalım o zaman. Nesneleri falan da tartışalım o zaman. Orada yok mu oyunlar? Nasıl derler ben şeyim ben uyum. E tamam o zaman hadi gelin şeyi de tartışalım o zaman. Nesneleri falan da tartışalım o zaman. Orada yok mu oyunlar? Giriliyor oradan hadi ona da bir bu kadar çok gençleri kurtarmaya çalışıyorsunuz ya hadi yapalım bunları hep birlikte. Hadi. Giriliyor oradan hadi ona da bir bu kadar çok gençleri kurtarmaya çalışıyorsunuz ya hadi yapalım bunları hep birlikte. Hadi. Sen de söyle ne olacak? Yok ben de söyleyeceğim zaten. Ama ben bunları nasıl derler? Birinin onayı alıp ondan sonra konuştuktan sonra yapacağım bunları. Sen de söyle ne olacak? Yok ben de söyleyeceğim zaten. Ama ben bunları nasıl derler? Birinin onayı alıp ondan sonra konuştuktan sonra yapacağım bunları. Hadi kurtaralım arkadaşlar. Biz genel olarak gençleri zehirliyoruz ya. Hadi bu diğer sitelere de gelelim mesela. Mesela Milli Piyango'ya gelelim mesela. Hep birlikte. Hadi kurtaralım arkadaşlar. Biz genel olarak gençleri zehirliyoruz ya. Hadi bu diğer sitelere de gelelim mesela. Mesela Milli Piyango'ya gelelim mesela. Hep birlikte. Bunları da düzeltelim. Siz çünkü çok şeysiniz ya. Bunlardan dolayı hani amacınız sadece etkileşim değil ya. Hani siz gençliği kurtaracaksınız. Bunları da düzeltelim. Siz çünkü çok şeysiniz ya. Bunlardan dolayı hani amacınız sadece etkileşim değil ya. Hani siz gençliği kurtaracaksınız ya. Abi vallahi komiksiniz. Yemin ederim komiksiniz. Vallahi billahi. İnsanlara algı yaratıyorsunuz ve orada ya. Abi vallahi komiksiniz. Yemin ederim komiksiniz. Vallahi billahi. İnsanlara algı yaratıyorsunuz ve orada mesela kaç tane kimi hangi yayıncıları koymuş oraya? Beni koymuş. Tolu'yu koymuş. İşte bizim o salon yayını var Ferit abiyle. Mesela kaç tane kimi hangi yayıncıları koymuş oraya? Beni koymuş. Tolu'yu koymuş. İşte bizim o salon yayını var Ferit abiyle. E diğerleri mi? Ha KCP Jirox mu bir de? Ha o ekip değil mi? Kaan Felix'i de koy. E diğerleri mi? Ha KCP Jirox mu bir de? Ha o ekip değil mi? Kaan Felix'i de koymuş. Anladım. Ben burada hiçbir yayıncı arkadaşlar zan altına atmak istemem biliyorsunuz. Yani bu koymuş. Anladım. Ben burada hiçbir yayıncı arkadaşlar zan altına atmak istemem biliyorsunuz. Yani bu.
Kimler yaptığını zaten az çok siz de biliyorsunuz. Ya da bu yapıldığı zamanda da bile bu hani ülkede yasak olmadığı için ben hala kimler yaptığını zaten az çok siz de biliyorsunuz. Ya da bu yapıldığı zamanda da bile bu hani ülkede yasak olmadığı için ben hala bir bunun problem şey yaptığını düşünmüyorum, açık söyleyeyim. He, ekstra gelip bize bir şey söylemek isterler. İfademiz şeyimiz falan azdı yani, söyleriz. Biri bunun problem şey yaptığını düşünmüyorum, açık söyleyeyim. He, ekstra gelip bize bir şey söylemek isterler. İfademiz şeyimiz falan azdı yani, söyleriz. Onda da problem yok. Ama bu yarattığınız algı tam olarak ne? Chat'i açın ya bu arada, ben chat'teki insanları da görmek istiyorum. Aboneler sadece şey yapmasın yani. Onda da problem yok. Ama bu yarattığınız algı tam olarak ne? Chat'i açın ya bu arada, ben chat'teki insanları da görmek istiyorum. Aboneler sadece şey yapmasın yani. Hani sırf onu da şeyden dolayı değil ha, kötü yorum almaktan dolayı şey yapmıyorum yani. Kapatmadım yani. Sırf spam olmasın mesela bir şey olmasın diye açmayacaktım bugün yayını normal. Hani sırf onu da şeyden dolayı değil ha, kötü yorum almaktan dolayı şey yapmıyorum yani. Kapatmadım yani. Sırf spam olmasın mesela bir şey olmasın diye açmayacaktım bugün yayını normalde. Siz bu kadar her şeyi çok dürüstsünüz ya. E gelin. Siz bu kadar her şeyi çok dürüstsünüz ya. E gelin hep birlikte o zaman bazı şeylere de değinelim. Olayınız sizin dürüstlük falan değil, sizin etkileşim babacım. Siz bunun köpeği olmuşsunuz. Hep birlikte o zaman bazı şeylere de değinelim. Olayınız sizin dürüstlük falan değil, sizin etkileşim babacım. Siz bunun köpeği olmuşsunuz. Ya da amacınız galiba para kazanmak bu işten. Ki büyük ihtimalle o. Anlamadım. Yani öyle bir algı yarat.